Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar taşıyarak bizlere doğal ve kültürel güzelliklerini sergileyen bir il ve ilçemizden sizlere seslenmeye devam ediyoruz efendim. Muğla Fethiye'deyiz ve bu bölgenin en şık tasarımlarını bulabileceğiniz, en tiril tiril kıyafetlerini bulabileceğiniz bir butikten sesleniyoruz sizlere. Yanımızda da Seval Hanım bulunuyor. Şimdi Seval Hanım'dan merak ettiğimiz soruların cevaplarını alacağız. Seval Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyiyim. Sizler de iyisiniz.
Bizler de burada sizlerin, ekibinizin güler yüzlülüğüyle çok daha iyi olduk. Öncelikle ne kadar süredir bu işin içerisindesiniz sizler?
Yaklaşık 25 yıldır lüks perakende sektöründe çalışmaktayım. Yönetici olarak ve şu anda mağazacı olarak. 25 yıllık, yani çeyrek asır olmuş.
Markamızı kuralı ne kadar oldu?
11 yıl kadar oldu Fethiye'de ve Göcek'te moda severlerle buluşmakta.
11 yıldır da kendi markamız üzerinden faaliyet göstermeye devam ediyoruz. Baktığım zaman sıra dışı bir konsepte sahipsiniz her şeyden önce.
Teşekkür ederiz.
Ben bayıldım buraya.
Çok sağ olun.
Öncelikle buraya geldiklerinde neleri sizlerden temin edebilirler? Mağazamızda neler bulunuyor?
Biz hani artık günümüzde markaların sürekli seri ürünleri dışında butikten giyinmek her zaman bir ayrıcalıktır. Çünkü oradan alacağınız elbiseyi herkese görme ihtimaliniz yok. Size özel yapılmış gibi. Bu nedenle bizi farklı olmak isteyen, bir tık şık giyinmek isteyen, modayı çok seven güzel hanımlar genelde tercih ediyor. Biz de onlara elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki burada daha çok günlük kıyafetler mi bulabiliyoruz sizlerde? Günlük ürünler mi bulabiliyoruz?
Bulabiliriz ama ekseriyetle daha şık kıyafetler de bulabiliyoruz. Yani bir akşam yemeğine giderken evlilik yıl dönümünüzde, doğum gününüzde, bir arkadaşınızın davetinde, nişanda giyebileceğiniz şeyleri daha rahat bulabiliyorsunuz bizde. Yine günlük de bulunduruyoruz. Hani günlük bir elbise, bir şort, bir tişört de muhakkak oluyor.
Baktığımız zaman aslında birçok meslektaşınız var, sektördaşınız var ama sizleri bu bölgede çok seviyorlar ve tercih ediyorlar. Hem sosyal medyada sizleri tercih ediyorlar hem buraya mağazanıza geldiğinizde sizlerden vazgeçemiyorlar. Ürün kalitelerinizden de birazcık bahsetmenizi istiyorum bu konuda. Neden sizleri tercih ediyorlar?
Şöyle, burası yazlık bir yer biliyorsunuz, çok sıcak oluyor ve dolayısıyla doğal iplikler, doğal kumaşlar kullanılmazsa çok da rahat edemez giyinen kişiler. Buna dikkat ediyoruz muhakkak. Koton, keten, insanı rahat hissettirecek, nefes alan kumaşlar kullanmaya çalışıyoruz. Kendi yaptığımız ürünlerde de öyle. Ekseriyetle bu kumaş kalitesi de ürünün kalitesine, dikişine yansıyor ve tercih edilen ürünleri bünyemizde bulunduruyoruz diyelim.
Şimdi hazır kalıp ürünler üzerine çalışıyorsunuz ama aynı zamanda kendi tasarladığınız ürünler de burada raflarda bulunuyor. Yani hiçbir yerde bulunamayacak ürünler.
Evet, doğru. Bu da dediğim gibi yine günümüzde hani büyük sektörel mağazacılıkta aynı kıyafet hemen hemen her mağazada bulunuyorken kişiye özel hizmet veren butik sayısı az olduğu için biz de bunların içinde bulunuyoruz ve dediğim gibi insanlar gayet de memnunlar. Her kadının farklı bir alışveriş tarzı var. Kimisi gider bir yere, benimle kimse ilgilenmesin, ben kendim bunları seçeyim diye bakar. Birisi de gider, ben giyinmeyi hani bir destek aracılığıyla yapabilirim diyor. Dolayısıyla herkese hitap etmek adına biz de bu şekilde işletiyoruz.
Çok tatlı bir beldedeyiz, Göcek bölgesindeyiz ve sizlerin mağazası da burada bulunuyor, showroom'unuz burada bulunuyor ama bizleri Türkiye'den, Avrupa'dan izleyen birçok izleyicimiz var. Onlar sizlerden talep ettiklerinde ürünleri kargolayabiliyor musunuz yoksa illa Göcek'e mi gelip almamız gerek?
Yani tabii ki buraya geldiklerinde bu atmosferde, Türk kahvesi eşliğinde, bu güzel yerde ağırlamak elbette hoşumuza gidecektir ama yurt dışında da kargo hizmetimiz var. Beğendikleri ürünleri kendi online alışveriş sitemizden de alabilirler ve biz kendilerine gönderebiliriz.
Aynı zamanda sosyal medya üzerinden de aktif olarak paylaşımlar yapıyorsunuz sanırım.
Evet, Instagram biliyorsunuz şu anda çok tercih edilen bir sosyal medya kanalı. Biz de orada yine aktifiz. Oradan da güncel olarak her şeyi takip edip edinmek istiyorlarsa alabilirler.
Sizlerden. Şimdi baktığımız zaman Göcek bölgesi dediğim gibi inanılmaz bir bölge zaten. Vazgeçilmez bir bölge ama buraya geldiğinizde hem sezona ayak uydurmak istiyorsanız ama her yerde bulunamayacak, her yerde görülemeyecek ürünler almak istiyorsanız, kendinizi özel hissetmek istiyorsanız bu mağazaya zaten uğramanız gerekiyor. Bir kere uğradığınızda da vazgeçebileceğinizi düşünmüyorum. Sosyal medyadan da güncel olarak ürünlerini takip edebilirsiniz. Şimdi bugüne kadar çok güzel bir ilerleyişiniz var Seval Hanım. Peki bundan sonrası için neler yapmayı hedefliyoruz, planlıyoruz?
Yani biz artık yazlık yerlerde yaşamayı hayat felsefesi haline getirmiş insanlar olarak söyleyelim. Büyük şehirlere geri dönemeyiz. Belki yine bir Çeşme olabilir, Alaçatı olabilir, Bodrum olabilir, Marmaris olabilir. Belki bir iki şubeleşmeye devam edebiliriz. İçimizde o enerji var. Fırsatımız olursa neden olmasın.
Şu anda tek şube olarak faal.
İki şubeyiz şu anda. Birisi Fethiye'de, birisi Göcek'te şeklinde.
Biz şu anda Göcek bölgesinden sesleniyoruz ama Fethiye bölgesindeki şubenizi de tercih edebilirler. Ben isterim ki sizin bu ürünleriniz, sizin bu girişimci kimliğiniz kesinlikle bütün yazlık beldelerimizde, yazlık bölgelerimizde Olması gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum sizlere kıymetli sohbetiniz için. Ekran başındaki izleyicilerimize son olarak aktarmak istediğiniz bir şeyler varsa kısaca dinleyelim.
Tabii biz de teşekkür ederiz geldiğiniz için, Göcek'imize ve Fethiye'mizi de gördüğünüz için. Şöyle, Türkiye, hani Avrupa'yı gezmiş birçok kişi için de söylüyorum. Bana göre dünyanın en iyi yerlerinden birisi. Çünkü insana değer veren bir ülkede yaşıyoruz. Doğamız çok güzel, hizmet kalitemiz çok yüksek. Bu yüzden insanların gelebileceği en iyi yer Türkiye'nin Güney ve Akdeniz, yani Güney bölgesi, Akdeniz Ege bölgesi. Dolayısıyla herkesi buraya bekliyoruz.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ve ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki efendim Seval Hanım'ın da söylediği gibi aslında bu bölge kesinlikle gelip görmeniz gereken bir bölge. Yaz trendlerine ayak uydurmak istiyorsanız, kendinizi özel hissetmek istiyorsanız da Seval Hanım'ın mağazasına mutlaka uğramanız gerekiyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.